Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Yönetim Kurulu üyeleri Düzce Ticaret Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Ziyarette Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık, Meclis Başkanı Tanju Acar, DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı, DESOB Başkan Vekili Bülent Keser, DESOB Genel Sekreteri Gökhan Aktürk, DESOB Sicil Müdürü Berna Duman ve Yönetim Kurulu üyeleri, Düzce Fırıncılar, Pastaneciler, Tatlıcılar ve Börekçiler, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı İbrahim Korkmaz, Elektrikçiler Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Serhat Geçtim, Akçakoca Demir ve Madeni Sanatkarlar Odası Başkanı Hikmet Sarıoğlu, Bakkallar, Bayiler ve Büfeciler Esnaf Odası Başkanı Vildan Şamandar, Sebze ve Balıkçılar Odası Başkanı İslam Batuhan Yangaz, Esnaf ve Sanatkarlar Esnaf ve Sanatkarlar, Şoförler ve Otomobilciler Odası Hüseyin Aykanat, Ferdi Muçu, Akçakoca Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mehmet Alev, Yığılca Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ali Kaya, Konuralp Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ali Odabaş, Kaynaşlı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Enver Akyüz katılım sağladı. Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek, bildiğiniz üzere kısa bir dönem önce seçime girdik ve seçildik. Tanju Başkanım ile bana başkanlık görevi verildi. Biz de hep beraber sivil toplum örgütleriyle, özellikle DESOB ile omuz omuza inşallah güzel işler yapacağız. Sizin desteğiniz bizim için önemlidir dedi. Düzce Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkanı Tanju Acar, DESOB ile her zaman yakın ilişkiler içerisinde olduklarını belirterek sanayici ve esnafın ayrılmaz bir bütün olduğunu, bu nedenle iki kurumun uyum içinde çalışması gerektiğini söyledi. DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı ise her anlamda yükselen bir değer olan Düzce T S O'nun bundan sonraki süreçte de büyümeye ve değişmeye devam edeceğini ifade etti. Ziyaret toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.